Dostlar hepinize merhaba. Umarım iyisinizdir. Bugün e, İsveç'e geliş hikayemin üçüncü bölümünü çekmeye karar verdim. E, Gerçekten sizlerden çok beğeni aldım. Bayağı da bir mail geldi. Çok hoşumuza gitti, devam et diye. Bir de onun haricinde kanalımın dört yüz yirmi tane takipçisi vardı. Çok fazla değil aslında. Ya dediğim gibi kendi çapımızda bir şeyler yapmaya çalışıyoruz yani öyle çok yükseklerde gözüm yok. Daha önceki videolarda da anlatmıştım. Benim bilgilerimi sizlerle paylaşmak istiyorum. Bu sebep ile de eğer birilerine faydam dokunursa ne mutlu bana. Tek amacım bu. Ee, dediğim gibi takipçi sayım dört yüz yirmiler civarındaydı. Bugün sabah baktığımda beş yüzün üzerindeydi. E, bu da iyiye işarettir diye düşünüyorum. Demek ki insanlar videolarımı sevdi ki e, abone oluyorlar, beğeniyorlar ve bunların devamını gelmesini istiyorlar. Neyse dostlar, kaldığımız yerden devam edelim. Ee, işte okula gidiyorum dediğim gibi. Ee, otelde çalışıyorum. Daha sonra benzin istasyonunda hafta sonları. Ee, daha sonra işte hafta içi de Zafer abinin bana ihtiyacı olmaya başlamıştı. E, Metin yani öyle çok yorulmazsan gelir misin dedi. Abi dedim, eğer dedim yani e, yorgun değilsem gelirim yani dedim. Sıkıntı yok dedim. Sonuçta dedim yani burada çalışmak ne kadar zor ki Türkiye ile kıyasla. Türkiye'de mesela on iki on üç saat on dört saat çalışıyordum restoranda çalıştığım zamanlarda. E, e, turizm yeri olduğu için cumartesi pazarın da yoktu. Haftanın yedi günü çalışıyordun yani. Sıkıntı değil abi dedim, gelirim. Neyse bazen hafta içleri e, sabah birkaç saatliğine gidiyorum, yardım ediyorum ona. E, aradan bir sene bir sene geçti, artık böyle yavaş yavaş kendimi daha iyi hissetmeye başladım. Bu arada da Türkiye'ye gitmiştim. Tatile gittim, hem ailemi gördüm. O da bana biraz e, ilaç gibi gelmişti. E, daha sonra işte bir İspanya'ya gitmiştik tatile, Mallorca adasına. Böyle değişik değişikleri yerleri görmeye başladıkça böyle bir içim biraz daha açılmaya başladı. Neyse bir gün e, istasyonda çalışırken sabah çalıştığım e, benzin şirketinin şefleri kontrole gelmişler.
Kontrole gelmişler. O sırada beni görmüşler, benim çalışmamı görmüşler. İsveççemde bu kısa süre içerisinde, bir sene içerisinde bayağı bir e, iyi bir seviyeye gelmişti. Yani konuşabiliyordum. Öyle yani çok süper akıcı bir şekilde değildi ama <clears throat> konuşabiliyordum. Ve konuştuğum cümleleri de e, doğru kuruyordum. Yani öyle e, çatpat değil yani. üç beş kelimenin birleştirilmesi değil. E, bu da bunların dikkatini çekmiş. Hatta oradaki şefin biri bana dedi ki sen dedi kaç senedir İsveç'te yaşıyorsun dedi. Dedim e, geçen yıl geldim. Böyle bir şaşırdı falan. Dedi ya ciddi misin sen? Evet dedim. Dedi şaşırdım dedi. <clears throat> Ayrıca dedi çalışma e, şeklini de çok beğendim dedi. Müşterilerle e, bayağı bir e, güzel konuşmalar içerisine giriyorsun. Müşterilere iyi davranıyorsun. E, profesyonel bir şekilde dedi işini yapıyorsun. E, çok beğendik dedi. Sonra teşekkür ettim. Bunlar gittiler. Zafer abi de çok sevinmiş. Oğlum dedi. E, çok sevindim dedi. Çok sağ ol dedi. Dedi bunlar kontrole geldikleri zaman bunları da dedi not ediyorlar. Aradan birkaç gün geçti. E, bu giden şefler bizim e, Zafer abiyi aramışlar. Demişler işte böyle böyle. <clears throat> İşte Metin'i biz e, bu oturduğum şehrin e, dışındaki istasyon var işte. Daha doğrusu oturduğum e, kasabanın dışındaki olan şehirde onların bir sürü istasyonları var. Beni e, oraya istemişler. E, sonra Zafer abi de geldi bana dedi oğlum dedi ne diyorsun dedi. Hep bana oğlum derdi. <laughs> Oğlum dedi ne diyorsun düşünür müsün dedi. Ee, abi dedim şimdi dedim hani ben dedim otelde çalışıyorum. Otelde işimi bırakmam lazım. Bir de ben dedim buradayım sana yardım ediyorum. Dedim e, sana karşı dedim ayıp olur yani böyle bir şeyi kabul edersem. Ya dedi yok dedi öyle şey mi olur dedi. Bak dedi ben dedi burada dedi istediğin kadar çalışabilirsin. Ee, ben dedi sana dedi elimden gelen bütün imkanları veririm. Ama dedi benim yanımda dedi herhangi bir geleceğin yok dedi. Nasıl abi dedim. Ya dedi sen dedi bu e, şirketin kendi dedi iş yerlerinde çalışırsan kariyer yaparsın dedi orada. Yani dedi ne bileyim şefliğe, bölge şefliği, daha sonra işte e, ya örnek veriyorum mesela Akdeniz bölgesi şefliği işte ne bileyim Karadeniz veya Marmara veya Ege o şekilde bölge şefliklerine yükselirsin. Daha sonra dedi en üst seviyelere çıkarsın ne bileyim. Bütün dedi İsveç'in sorumlusu C E O'su olursun dedi. Yani yani bayağı bir imkan tanıyorlar dedi bu şirket dedi. Benim yanımda olduğun zaman dedi bunlar olmayacak dedi. O yüzden dedi gitmek istiyorsan dedi senin önünü kesmem dedi. Çünkü dedi daha gençsin sen dedi.
yirmi dört yirmi beş yaşındasın. Tamam abi dedim, biraz düşüneyim. Sonra düşündüm, taşındım, kararımı verdim. <clears throat> Şirkette işe başladım. Ee, ilk defa satıcı olarak işte çalışıyordum Umeå dediğim şehirdeki istasyonda. Ee, aradan bir altı ay geçti tahminime göre. Benim bir şefim vardı. Onu başka bir istasyona gönderdiler. Ee, daha doğrusu göndereceklerdi. Benim o şefimle de aram çok iyiydi. Bana dedi ki Metin dedi, ben dedi diğer istasyona geçeceğim. Ee, dedi benimle gelir misin oraya? Benim orada dedi bir yardımcıya ihtiyacım var. Hani yardımcı şef olarak dedi başlayacaksın. Ben de böyle bir sevindim falan. Hatta annemi aradım. Anne dedim böyle böyle bir teklif geldi bana. Ben dedim hem gurur duydum hem de dedim çok heyecanlandım dedim. <clears throat> Dedi ki oğlum dedi zaten dedi yani çalışmıyor musun orada dedi. Yaptığın işin üzerinde çok az bir sorumluluğun olacak. Yani sonuçta yardımcı şefliksin. Ve bu, bunu yaptığın zaman da tecrübe kazanacaksın dedi. Hiç dedi çekinme dedi. Korkma dedi. Hiçbir şey olmaz. Ben de kabul ettim. Diğer istasyona geçtik. Orada yardımcı şef olarak işe başladım. Ee, hemen hemen bir sene kadar yardımcı şef olarak çalıştım. Daha sonra benim e, şefim, e, çocu-, şefimin çocuğu oldu. E, babalık iznine ayrılacaktı. Ya daha doğrusu çocuğu vardı. Annesi, çocuğun annesi annelik iznindeymiş. E, sonra o babalık iznine e, ayrılacak. Bir de ayrıca şöyle bir e, bilgi vereyim size. İsveç'te e, çocuğunuz olduğu zaman e, ilk e, otuz anne zaten evde. Anne ve babaya toplam e, yanlış bilmiyorsam toplam dört yüz elli gün e, anne ve babalık izni veriliyor burada. İşe gitmeden dört yüz elli gün boyunca. Eğer isterseniz e, mesela baba isterse bütün günlerini anneye aktarabiliyor. Veya anne isterse babaya aktarabiliyor bütün günlerini. Baba dört yüz elli gün civarında herhalde öyle bir şey. dört yüz ile dört yüz elli gün civarı arasında, şimdi yanlış bilgi vermeyeyim size. Ee, işe gitmeden maaşınızı alıyorsunuz. İşte bunu niye yapıyorlar? <clears throat> Çocuğunla ilgilenesin diye. Ee, onun haricinde çocuk doğduğu zaman ilk otuz gün baba yine paralı izne ayrılıyor. Yani buradaki sosyal güvenlik kurumu veriyor bu parayı. Git diyor çocuğunla karınla birlikte evinde güzel vakit geçirin, birbirinizi tanıyın, yeni çocuğunuza alışın diye. Çok güzel bir sistem. Benim de iki tane çocuğum var. Kızım var on iki yaşında, oğlum var on beş yaşında. Biz de çocuğumuz olduğu zaman böyle bu tür izinler vardı. Ve e, bir de başka daha güzel bir şey var. İstemiyorsan mesela çocuğun kreşe başladıktan sonra o izinlerin hepsini kullanmak zorunda değilsin. Mesela iş yerine diyebilirsin, ben pazartesi ve salı günleri babalık veya annelik iznimi kullanmak istiyorum dersin. İş yeri sana hiçbir şekilde yok demez. Zaten yani karakter olarak öyle insanlar değiller yani. Onlar da e, çok bilinçliler.
Onlar da bunu destekliyorlar. Mesela tabii ki çocuğunla vakit geçireceksin diye birbirinizi tanıyacaksınız. Çok güzel bir şey. E, sistemi çok güzel oturmuşlar dostlar burada. E, işte ne bileyim veya diyebilirsin ki mesela ben pazartesi ve cuma günleri iş yeri kesiyor sizin şeyinizi, maaşınızdan o gelmediğiniz günleri. Siz de Sosyal Güvenlik Kurumu'nun web sayfasında veya uygulamasında telefon üzerinden girip diyorsunuz ki işte ben e, babalık iznimi kullanıyorum. Pazartesi günü, salı günü işe gitmedim. Size maaşınızı veriyor. Orada işte mobil imzanızı atıyorsunuz. Çok güzel bir sistem. Ee, neyse işte benim şefim babalık iznine ayrılacak. Bana dedi ki Metin dedi e, şey yapabilir misin dedi. Dedi düşünür müsün dedi buranın dedi şefi olmayı dedi. Ben dedi babalık izni iznimde olduğum süre içerisinde. Ben de bir sevindim böyle dedim Allah'ım dedim ya şuraya bak dedim. İlk geldiğimde moralim bozuktu hatta yani en az on kere valizimi toplamışımdır geri gitmek için Türkiye'ye. Ee, o kadar kötü hissediyordum kendimi. Dedim Allah'ım şuraya bak ya şu bir, bir iki sene içerisinde neler oldu hayatımda. Ee, demek ki e, azimli olmak lazımmış. Yani her zaman için Allah'a şükretmek lazımmış. Ben bunu biliyorum. Şükreden insan her zaman kazanır dostlar. Bunu hiç aklınızdan çıkarmayın. Ee, daha sonra ben de tamam dedim. Ama dedim ben dedim hani senin kadar tecrübem yok dedim. Ya dedim yani bir sıkıntı yaşarsam bilmediğim bir şey olursa hiç sorun değil Metin dedi. Beni dedi istediğin zaman arayabilirsin. Tamam dedim. Sonra dedi bizim dedi büyük şefler var dedi Stockholm'dan onlar gelecekler. Dedi bir toplantı yapacağız. Seni dedi görmeyenler var, görmek istiyorlar, tanımak istiyorlar. Dedim tamam. Neyse işte bir süre sonra bu şefler geldiler. Şimdi ben biraz böyle heyecanlıyım tabii. Ee, ya bir de dostlar size bir şey söyleyeceğim. Mesela Türkiye'de e, insanlar mesela bir yerde çalıştığı zaman mesela patron gelir veya işte ne bileyim şef gelir, bölge şefi gelir, müdür gelir, şu gelir. İnsanlar böyle el pençe önlerinde dururlar. Ee, işte konuşmaya cesaret edemezler. Giderler kahve servisi yaparlar. Burada öyle şeyler yok. Gerçekten yok. Burada e, istersen İsveç'in en büyük şefi ol, kralı ol veya bakanı ol veya ne bileyim ne olursan ol. Benimle aynı seviyede o insan. Benden hiç farkı yok. Mesela örnek veriyorum, Stockholm'da bir çarşıda bir kafeteryaya gidip oturduğunuz zaman yanınızda e, İçişleri Bakanı veya ne bileyim e, Milli Eğitim Bakanı yanınızda oturup kahve içiyordur. Yani kimse dönüp bakmaz. Öyle bir yer burası. Ben şimdi <laughs> heyecanlıyım.
İşte şefler geldi falan. E, daha yeni gelmişim Türkiye'den, bilmiyorum. Böyle ben de heyecanlıyım, elim böyle duruyor falan. Sonra şey yaptım, yanımdaki şefe dedim ki, dedim ya dedim, e, dedim kahve getireyim mi, kahve içerler mi, sorayım mı falan. Bana baktım böyle yaptı. Neden dedi. Ya dedim işte dedim şefler ya dedim, büyük şefler. Hayır dedi Metin dedi. Kahve içmek istiyorlarsa gider kendileri alırlar dedi. Seni ilgilendirmez o dedi. Niye dedi sen onlara kahve servisi yapacaksın? Senin işin değil o dedi. Ondan sonra vay be dedim falan, böyle bir şaşırmıştım o zaman. Ama gerçekten de böyle yani. Mesela toplantılara giderdik mesela. Benim arkadaşlarım mesela şeflerin karşısında işte oturuyor. Ayağını üst üste atar koltukta falan. Ya bunların saygıyla alakası yok yani. Bunların hepsi eğitimle ilgili bir şey. Eşitlikle ilgili bir şey. İşte orada tanıştık şeflerle falan. E, Bayağı güzel geçti muhabbet falan. Ondan sonra e, benim şef izne ayrıldı. Ben iş, iş yerini işletmeye, yönetmeye başladım. E, bayağı bir böyle radikal kararlar almıştım. Mesela işte e, sıkılaş, parasal konuda sıkılaştırmaya gitmiştim. Çünkü ekonomisinden de ben sorumluydum. Böyle masrafları bayağı bir kesince, işçi masraflarını şunu bunu falan kesince e, benim bulunduğum iş yerinin e, kar marjinalleri bayağı bir yükselmeye başladı. Yani e, hemen hemen bir sene orayı işlettim. Bir sene sonra e, yıl sonu e, hesaplamaları yapıldıktan sonra e, normalinden dört kat ya da beş kat yanlış hatırlamıyorsam öyle bir, bir yüksek, mesela örnek veriyorum e, yüz bin euro kazanacaksa iş yeri beş yüz bin euro kazanç yapmış mesela. Hatta mailler falan geliyor falan. Çok sevindik işte Metin, teşekkür ederiz başarıların için. İşte bunu nasıl yaptın? İşte bir dahaki toplantılarda sen bunu dinlemek isteriz diye. Bayağı bir sevinmiştim. Bir de bunlar olduğu için de bayağı bir popüler hale gelmiştim. Ondan sonra şirket içerisinde böyle e, ekonomisi kötü giden iş yerlerine beni gönderiyorlardı. İşte Metin şurada bir istasyon var, işte orayı bir türlü çeviremediler. Ne yapsak acaba diye böyle beni arayıp bana sorarlardı falan. Hoşuma da gidiyordu yani. E, artık böyle kısa bir süre içerisinde şirket içerisinde gerçekten böyle e, iyi bir konuma gelmiştim. Yani herkes beni biliyor. İşte bütün merkezdeki insanlar beni tanıyorlar falan. Devamlı böyle telefonla iletişim halindeyiz. Ondan sonra benim mesela işe aldığım, e, işçi aradığım zaman işe aldığım, interview'de mesela mülakatta işe aldığım insanlar mesela şimdi çoğu e, şirkette şef olarak çalışıyorlar. Bunlar da güzel şeyler mesela. Doğru insanları seçmişim. Şirkete bu şekilde de birçok faydam olmuş.
İşte beni böyle e, durumu, ekonomisi kötü olan yerlere gönderiyorlar. Böyle bazen farklı şehirlere gidiyorum. İşte şuraya gider misin, buraya gider misin? Neyse on iki yılım orada geçti. İşte benim e, e, hanımla iki tane çocuğumuz oldu işte e, kuzeyde oturduğum şehirde. E, dediğim gibi kızım var. E, on iki yaşında, oğlum da on beş yaşında. E, evimizi aldık orada, villamızı aldık. E, güzel bir şekilde yaşıyorduk ama ben e, yine de o bulunduğum e, şehirde pek mutlu değildim. Çünkü gerçekten e, hani <clears throat> çok güzel bir şehir. Yani e, yapı olarak, tarihi olsun, her şeyi olsun çok güzel bir şehirdi ama sıkıcı bir yerdi. Mesela örnek veriyorum, Türkiye'ye gittiğimiz zaman e, oradan <clears throat> Stockholm'e gitmemiz gerekiyordu. Genelde tamam yazın charterlar falan oluyordu Türkiye'ye direkt mesela oradan Antalya'ya ama e, biraz pahalı oluyordu. İşte şey Stockholm'dan daha ucuz biletler buluyorduk mesela. Örnek veriyorum mesela Stockholm'dan adam başı yüz euroya bilet buluyorduk ama bizim oturduğumuz yerden Stockholm'e gitmek iki yüz iki yüz elli euroydu gidiş dönüş mesela. E, ondan bıkmıştım. Havasından bıkmıştım. Daha önceki videolarda da anlatmıştım. Kışın hep karanlıktır, kar, e, güneş yüzü görmüyorsunuz falan. E, yazın da tam, tam tersi, e, kuzeyde olduğu için e, güneş böyle iki üç ay civarında bir süreyle böyle devamlı gökyüzünde döner. Hiç karanlık olmaz. E, o da beni aşırı rahatsız ediyordu. Uyuyamıyordum. Bazen oturuyorduk mesela televizyon izliyorduk. Sanıyordum ki saat daha altı yedi, bir bakıyordum saate, saat gece bir olmuş ama, ama hala aydınlık, güneş var. Bunlar beni bayağı bir sıkmaya başlamıştı. Ee, bir de ben e, e, tatile falan yani gezmeyi seven bir insanım. Değişik ülkelere gitmeyi çok seviyorum. Ne bileyim, herkes sever. Ee, bir de ben Türkiye'ye de çok gidip geliyorum ailemi görmek için. Ee, oturduğum şehirden o, o tür şeyleri yapmak biraz sıkıntılıydı. Ee, sonra bizim şirketin şeflerine söyledim. Dedim ki böyle böyle dedim, biz dedim e, güneye taşınmak istiyoruz dedim. Yardımcı olur musunuz? Dediler tamam Metin, niye taşınmak istiyorsun? Dedim ya ben dedim kendimi iyi hissetmiyorum burada. Ee, güneye taşınmak istiyorum. Ee, nereyi istiyorsun dedi. Stockholm falan mı? Dedim yok, Stockholm'u istemiyorum dedim ama Göteborg olursa çok iyi olur. Çünkü Göteborg gerçekten konum itibariyle çok güzel bir yerde dostlar. Mesela üç yüz kilometre yukarıya gittiğiniz zaman e, Norveç'e geliyorsunuz, Oslo'ya mesela. Veya işte buradan yetmiş kilometre aşağıya iniyorsunuz. Gemiyle Danimarka'ya geçiyorsunuz. Veya bizim olduğumuz yerde Stena Line diye e, gemi şirketi var. Arabanızı, arabanızla birlikte gemiye biniyorsunuz. Gece güzel restorantında yemeğinizi yiyip uyuyorsunuz. Sabah bir uyanıyorsunuz, Almanya'dasınız. Ne bileyim yani her yere o kadar yakın ki. E bir de buradan Ryanair diye bir şirket var.
Çok ucuz gerçekten. E, her yere gidiyorlar mesela İngiltere'ye, Prag, e, Mallorca, İspanya, ya her yere gidiyor. Kıbrıs, her yere gidiyor. Hatta bildiğim kadarıyla Bodrum'da da Bodrum'a da uçuşları var. Mesela geçenlerde Avusturya'daydım. Avusturya'dan Göteborg'a Ryanair'la yirmi euroya geldim. Uçak bileti. Düşünün yani ne kadar ucuz. E tabi bütün biletlerin hepsini bu fiyata satmıyorlar. Örnek veriyorum, bir uçuşta on beş tane bileti böyle ucuza satıyorlar. Mesela geçenlerde benim bir arkadaşım İrlanda'ya gitti hafta sonu. E, on euroya gitti mesela. Şaka gibi bir şey. Ne yapıyor? üç yüz elli lira, üç yüz seksen lira bir civarında bir para yapıyor. <clears throat> Neyse dedim ben Göteborg'u çok istiyorum dedim. Seviyorum o şehri. Tamam dediler. Sonra aradan bir süre geçti. E, haber geldi, bir istasyon var dediler. Metin dedi orana, oranın şefi değişecek. Seni oraya alalım dediler. Dedim tamam olur. E, burada da ev bulmak çok zor. Öyle <clears throat> Türkiye'deki gibi dostlar öyle sokak sokak gezip camlarda kiralık ev yazısı falan öyle şey yok. Burada emlakçılar da e, ev kiralama işine bakmıyorlar. Bu emlakçılar sadece satışa bakarlar. Onun haricinde bir de böyle her köşe başında da emlakçı yoktur burada. Büyük kurumsal firmalardır, ne bileyim bankalardır. Onlar yaparlar bu işleri. Ee, nasıl yapacağız falan. Ben işte e, birkaç emlakçıyla görüştüm. E, dediler e, var dediler Metin bir iki tane ev. E, düşünürsen dediler atla gel e, şey yapalım. Dedim gelmeme gerek yok dedim. Ben dedim siz dedim bana resimleri atın. Ben evi göreyim dedim. E, eğer beğenirsek kararımızı verirsek şey yaparız. Bir de e, Göteborg'da arkadaşlar falan, benim burada oturan arkadaşlarım vardı. Dediler ki şu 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 semtlerde Metin oturma yani rahat etmezsiniz yani. E, aşırı derecede e, mültecilerin yaşadığı yerler, e, sorunlu yerler. Devamlı kavgalar çıkıyor, şunlar bunlar arabalara zarar veriyorlar. Huzurunuz kaçar dediler. O yüzden şu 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 semtlerde oturmayın dediler. Neyse uzatmayayım. Ee, bizim evi de aynı anda satışa çıkardık. Ee, işte bizim ev daha satılmadı. Ee, ben bayağı bir paniğe girdim. İşte şu tarihte taşınmamız lazım. <clears throat> Ee, bankayı aradım. Banka dedi ki Metin sıkıntı değil dedi. Dedi sana dedi üç ay ekstradan müddet veririz evini satma için. Ee, dedi Göteborg'daki daireyi alırsın dedi. Biz onun parasını öderiz. Bu oturduğun evinde dedi e, taşınırsan e, şeyini, faizini, her şeyini donduracağız dedi. Hiçbir şekilde bir şey ödemeyeceksin. E, çok sevindim. Yani gerçekten öyle o şekilde yardımcı olmasaydılar yani buradaki evi de kaçıracaktım. Uzatmayayım, işte şirket benim bütün yol masraflarımı, e, taşınma masraflarımı, her şeyimi karşıladılar sağ olsunlar. E, Göteborg'a taşındık. E, iki bin on beş yılının Ekim ayında.
E, o zamandan da beri buradayız. E, değişik yerlerde çalıştım. E, daha sonra kendi iş yerimi kurdum, şirketimi açmıştım. E, hala devam ediyor. Onun haricinde e, başımdan geçen olaylar bunlar, yani kısa bir şekilde toparlamam gerekirse. E, bir de size yeni bir video daha çekeceğim dostlar. Orada da Türkiye'ye taşınmıştım. Onu anlatacağım. İki yıl Türkiye'de yaşadık. Başımızdan geçen olaylar, yani olaylar derken olay geçmedi de başımızdan. Yani neler yaşadık, ne gibi tecrübeler edindik orada. İki yıl Türkiye'de yaşadık. Ee, yeni taşındık daha. Ne zaman oldu? Nisan ayında geri döndük buraya. Ee, e, bayağı bir zahmetli bir dönem oldu. Yani, yani bir, ya düşünün bir şehir, şehir içinde başka bir daireye taşındığınızda ne kadar zahmetli. Ben koskoca e, yani ne kadar uzun bir mesafeden İsveç'ten Türkiye'ye taşındım. Olmadı. E, tekrar geri gel buraya, düzen kur. E, Allah'ıma çok şükürler olsun. Çevrem çok genişti. Yani buraya gelmemiz bayağı bir böyle e, iyi geçti. Hemen ev ayarladım işte, eşyaları ayarladık işte. Arabamı aldım işte. Zaten şirketim var, bir de ayrıca başka bir iş yerinde de e, çalışıyorum. E, yani zahmetli dönemlerdi. E, bir dahaki videoda da onunla ilgili bir video yapacağım. Türkiye'ye taşınma maceramız diye. E, çocuklarım benim burada doğmuşlar, büyümüşler. Tamam, benim çocuklarım Türkçe konuşuyorlar, çok güzel konuşuyorlar. E, hanım İsveçli. Ama e, sonuç itibariyle e, kim olursanız olun başka bir ülkeye gittiğinizde adapte sorunu yaşarsınız. Yani ya yapabilirsiniz ya da yapamazsınız. Yani başka bir yolu yok bunun. Biz de iki yıl Türkiye'de kaldık. Olmadı. Hesabımıza gelmedi. Geri döndük. Ee, dediğim gibi e, bu videoyu sonlandıralım şimdi. E, üçüncü bölümü çektik şimdi. E, daha sonra e, Türkiye'ye taşınma maceram diye bir yeni bir video yapacağım. E, dostlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen tuşuna basıp abone olmayı unutmayın. Gerçekten benim için çok önemli. İstatistiklere baktığımda e, videolarımı izleyenlerin yüzde doksan ikisi abone olmayanlar. O yüzden e, yaptığım videoyu beğeniyorsanız, eğer emeğimin karşılığının bu olduğunu düşünüyorsanız abone tuşuna basıp abone olursanız çok sevinirim. Hem bu şekilde kanal daha çok insanlara yayılır. Daha çok insan bu videoları görür ve bir şekilde yani kendilerince fikir sahibi olurlar diye düşünüyorum. Onun haricinde kendinize çok iyi bakın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.